Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz Doğu ve Güney cepheleri. Konumuzla ilgili olarak Doğu cephesi ve Güney cephesi hakkında bilgi edineceğiz. Güney cephesinde Antep savunması, Maraş savunması ve Urfa savunması hakkında konuşacağız. Öncelikli olarak milli mücadelede cepheler. Milli mücadelede işgal devletlerine karşı üç cephede mücadele verildi. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi. Doğu cephesinde Ermeniler ile, Güney cephesinde Fransızlar ve Ermeniler ile, Batı cephesinde ise Yunanlar ile mücadele edilmiştir. Doğu cephesi. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla Ermeniler harekete geçmişti ve Mondros'un yirmi dördüncü maddesini burada hatırlamakta yarar var. Doğu Anadolu'daki altı vilayette Sivas, Erzurum, Van, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu vilayetlerin herhangi bir bölümünü işgal edebilecekler. Bu madde doğuda bir Ermeni devleti kurulmasına yönelikti. on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir komutasındaki Türk ordusu Ermenilere karşı harekete geçti. Sarıkamış, Kars ve Gümrü Ermeni işgalinden kurtarıldı. Ermeniler yenilgiler karşısında barış istediler ve üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Gümrü Antlaşması imzalandı. Peki antlaşma maddeleri nelerdir? Sarıkamış, Kars ve Iğdır Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakılacak. Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasındaki sınır Aras Nehri olacak. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul edecekler. Dikkat diyoruz. Gümrü Antlaşması'yla milli mücadelenin Doğu cephesi başarıyla kapandı. Büyük Millet Meclisi'ni uluslararası alanda tanıyan ilk devlet Ermenistan oldu. Büyük Millet Meclisi hükümetinin saygınlığı arttı ve bu cephedeki birliklerin bir kısmı Batı cephesine kaydırıldı. Ermenilerden ele geçirilen pek çok silah ve mühimmat Batı cephesine gönderildi. Ermenilere karşı elde edilen bu zafer Büyük Millet Meclisi'nin ilk askeri, Gümrü Antlaşması ise ilk siyasi başarısıdır. Lütfen unutmayalım sevgili öğrenciler. Güney cephesi. Mondros sonrası İngilizler ve Fransızlar antlaşmanın yedinci maddesine dayanarak işgale başladılar. Peki antlaşmanın yedinci maddesi neydi?
İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durumun ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecekler. Ve böylelikle İngilizler Musul, İskenderun, Kilis, Antep, Maraş ve Urfa'yı, Fransızlar Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye'yi işgal etti. Daha sonra İngilizler ve Fransızlar aralarında anlaşarak İngilizler Urfa, Antep ve Maraş'ı Fransızlara verdi. Antep savunması. Önce İngilizler, daha sonra aralarındaki antlaşma gereği Fransızlara devredilen Antep'te Kuvayi Milliyeciler ve halk mücadele örneği sergilemişlerdir. Şahin takma adıyla Üsteğmen Mehmet Said Bey, KuvayiMilliye Komutanı olarak Kilis yolunu kesmiş, Fransızların Antep'e ulaşmalarını engellemiştir. Büyük Millet Meclisi düşmana gösterdiği kahramanca direnişi sebebiyle sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de şehre Gazi unvanını verdi. yedi Şubat iki bin sekiz tarihinde ise şehir İstiklal Madalyası ile ödüllendirildi. Maraş savunması. Maraş'ta Fransızların Ermeniler ile birlikte hareket ederek halkın onurunu zedeleyici davranışları karşısında Maraş halkı sert tepki göstermiştir. Sütçü İmam'ın bir Fransız askerini öldürmesiyle olaylar başlamıştır. on iki Şubat bin dokuz yüz yirmide Maraş'ta tutunamayan Fransızlar şehri terk etmiştir. Maraş halkının fedakarlığı üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi şehre beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte İstiklal Madalyası vermiştir. yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde ise Kahraman unvanı ile Maraş ödüllendirilmiştir. Urfa savunması. İngilizler tarafından işgal edilen Urfa Fransızlara bırakılmıştı. Fransızlar Ermenilerle işbirliği içinde hareket ettiler. Yüzbaşı Ali Saip Ursavaş Bey, KuvayiMilliye ile hareket ederek Fransız birliklerini kuşattı. on Nisan bin dokuz yüz yirmide de şehri terk ettiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararı ile şehrin adı Şanlıurfa olarak değiştirildi. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen dörtte kendisine verilen şanlı ünvanı ile. iki bin on altı yılında ise şehre İstiklal Madalyası verilmiştir. Anadolu'nun güney ve iç kesimlerine doğru Antalya, Isparta ve Konya'yı işgal eden İtalyanlara karşı herhangi bir cephe açılmamıştır. İtalyanlar kendilerine vaat edilen toprakların Yunanlara verilmesi nedeniyle küstürülmüştü. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin Fransa ile Sakarya Meydan Muharebesi sonrasında imzaladığı Ankara Antlaşması ile Güney cephesindeki savaş sona ermiş ve cephe kapanmıştır.
Sevgili öğrenciler, konumuz burada sona erdi. Konu sonu etkileşimli soru örneklerini çözmeyi unutmayalım. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle.